Rahat uyudun mu babacığım?
Çok rahat uyudum, yataklar çok rahatmış. Belki ben bir ara gene gelirim burada kalırım.
Tabii. Gelirsin. Zaten artık bitti.
Biter ne?
Efendim?
Ya bitti dedin ya, ne bitti yani?
Sezon? Sezon bitti ya baba. Rahat rahat yani otel boşaldı.
Şey ya şu turist grubundan korktum ben, gürültülerinden uyuyamam diye. Neredeler onlar şimdi?
Yok baba, onlar sabah 6'da kalkıp denize gitmişler.
Bu havada. Denize, altıda. <laughs> Bunlar gerçekten çılgın ya. <laughs>
<laughs> Öyleler evet.
Ay Allah ya.
Evet. Ama biraz sonra gelirler. Sen istersen onlar gelmeden gidersin.
Gider mi? Niye gidiyorum?
İşte kalabalığa kalmadan baba, rahatsız olma diye.
Ha. Tabii tabii. En iyisi ben gideyim ya. Bir yaştan sonra insanın kafası gürültü kaldırmıyor. En iyisi yalnız olmak.
Haklısın. Galiba en iyisi yalnızlık.
Muammer Beyciğim, günaydın. Ya ben dün akşam gelemedim. Çok özür dilerim. Affedin beni.
Ziyanı yok efendim. Ziyanı yok.
Hep şu dolunay yüzünden.
Dolunay. İzninizle.
Aa, siz bana kızgınsınız. Baya baya trip atıyorsunuz.
Bir arkadaşla randevum var. Bekletmeyeyim, ayıp olur. İyi günler efendim. İşim gücüm yok. Bu yaştan sonra gönül işlerinin peşinden koşacağım. Kendisini sanki Elizabeth Taylor sanıyor. Hı.
Oo Muammer amca, müjdemi isterim.
Ne müjdesi ya?
Jale Hanım yeni foto koyuvermiş. Otelde teklemiş bak.
Çek şunu gözümün önünden. Bir daha da bana Jale Hanım falan deme, tamam mı? Öyle bilgisayar abuk subukluklarla uğraşacağım ama güvercinlerimle uğraşırım daha iyi. Hadi.
Muammer amca.
Ne?
Jale Hanım.
Bana Jale male deyip durma ya.
Jale Hanım geldi.
Merhaba. Muammer Beyciğim, ben dün akşamki randevuya gelememekle çok büyük ayıp ettim. Bunun için sizden özür dilemeye geldim.
Buralara kadar zahmet etmeseydiniz keşke. Çok önemli bir şey değildi.
Önemli olmaz olur mu? Randevuyu hem ben verdim ve gelemedim. O kadar mahcubum ki ne olur affedin. Yani hep şu dolunay yüzünden. Arkadaşlar dolunay partisi yapmışlardı. Ben de başına katılırım sonra hemen otele gelirim diye düşündüm. Fakat bir dolunay. Böyle kendimden geçtim. Daldım gittim. Sonra bir baktım çok geç olmuş. Yani o yüzden gelemedim. Ne olur affedin.
Benim de öyle dolunaya dalıp gittiğim zamanlar olur.
Affettiniz yani beni.
Hırçın, ne diyorsun bakalım? Affedelim mi ha?
Ne diyor?
Koskocaman insanlarsınız. Böyle ufak tefek şeyleri kafaya takmayın diyor.
<laughs> Aferin Hırçın. <laughs> Ay ne güzel burası. Kuşlar, bahçe, eviniz. Çok doğal, çok huzurlu.
Bir kahve içer misiniz bilmiyorum ben.
O kadar isterdim ki. Ama arkadaşlarla programım var. Gitmem lazım. Başka zaman.
O zaman ben size yolu göstereyim.
Teşekkür ederim.
Şöyle buyurun. Ne yapıyorsunuz?
Ya çok güzeldi. Dayanamadım, özür dilerim.
Şunlar çok cinstir, onları çekin. En az 500 tane like kazandırır size.
<laughs> Alemsiniz. <laughs> Ben çekeyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.